Merhaba, Amasra Maden Katliamı davasını takip etmek için Bartın Adliyesi'ndeyiz. Maalesef mahkemenin tüm girişimlerine rağmen Gençlik ve Spor Bakanlığı spor salonu tahsis etmediği için duruşma salonu şu an arkamda gördüğünüz aslında adliyenin koridorunda görülecek. Yarın uzun soluklu bir duruşma seyri bizi başlıyor. 4 gün sürecek. Biz burada temsil ettiğimiz aileler adına adalet arayışı için burada olacağız. Duruşmanın nasıl ilerleyeceği ve adliye koridorunun ortasında nasıl bir duruşma olacağını da biz de merakla bekliyoruz ve yarın göreceğiz. Maalesef dosyada sadece 8'i tutuklu, 23 sanık yargılanıyor. Türkiye Kömür İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nden tutun Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na kadar herhangi bir yetkili dosyada yok. Bu kişilerin de dosyaya dahil edilmeleri ve katliamda sorumluluğu bulan herkesin yargılanması için de adalet arayışımız ve mücadelemiz devam edecek.